Mali'de askeri darbe sonrası ülkenin kuzeyini ele geçiren isyancıların Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin askeri müdahale kararına tepkisi sert oldu. Hırsızlık iddialarıyla suçlanan iki kişinin şeriat kuralları gereğince ellerinin kesildiğini duyuran Batı Afrika'da Birlik ve Cihat Hareketi lideri sekiz kişinin daha aynı cezaya çarptırılacağını söyledi. Bölgede ağırlığını koyan isyancılar ayrıca Timbuktu kentindeki dört tarihi anıt mezarı imha etti. Radikal gruplar UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde yer alan kentteki tarihi eserlerin hepsini yıkmakla tehdit ediyor. Diğer yandan uluslararası askeri müdahaleye onay verilmesi bölgenin yönetimini tek eline almak isteyen karşıt grupları masaya oturttu. Cezayir'de bir araya gelen Azavad Ulusal Kuruluş Hareketi ile Radikal İslamcı Ansar Dine örgütünün temsilcileri bölgenin kontrolünde işbirliği yapacaklarına dair bir anlaşma imzaladı. Uluslararası Af Örgütü ise dış kuvvetlerin araya girmesinin bölgedeki insan hakları ihlalini, işkenceleri ve katliamları artırmasından endişe ediyor.